Sevgili izleyenler, Van Büyükşehir Belediyesi karla mücadele ekipleri omuzu kırılan bir çoban için seferber oldu. altı saatlik çalışmanın sonucunda ambulans hastaya ulaştırıldı.
Geçmiş olsun abi.
Ve aleyküm selam ser ser. Ser çavê me.
Boynunda bir şey yok değil mi abi şuralarda? Sırtında var mı bir şey?
Van'ın Gürpınar ilçesinin Örmeli Mahallesi Elemek Mezrası'nda koyunlarına yem verdiği sırada ayağı kayarak düşen kırk üç yaşındaki çoban Celalettin Çeçen'in omuzu kırıldı.
Ben burada çoban olarak geldim. Koyunları içine gittim. Koyunları şey yaptım, benim ayağım kaydı. Kolumda platik var. Ayak düştüm. Şu anda platik herhalde zarar etti. Bir de benim
Yaşanan kaza sonrası Çeçen'in yakınları yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri hattına bildirimde bulundu. Bölgede kar yağışı ve tipiden dolayı kapanan yolda ilerleyemeyen yüz on iki sağlık ekipleri Büyükşehir Belediyesi'nden yardım istedi. Yer yer çığlarında düştüğü yolda iş makineleri öncülüğünde ilerleyen sağlık ekipleri yaklaşık altı saat süren zorlu çalışmanın ardından mezraya ulaştı. İlk müdahalesi evinde yapılan çobanın sol omuzunda kırık oluştuğu belirlendi. Omuzunu hareket ettiremeyen hasta ilk müdahalesinin ardından tedavisinin yapılması için ambulansa alınarak Gürpınar İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hasta çoban, Gürpınar Devlet Hastanesi'nde yapılan müdahalenin ardından Van Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.